Zero Day'de siber saldırı var ya.
Hımm.
Ama onun dışında bir de biyolojik saldırı mı, nörolojik saldırı mı?
Hımm.
Robert De Niro'nun işte hatırlayamaması.
Ha, evet, şey yaptığı şey.
Aslında orayı da biraz muallakta bıraktılar.
Orayı evet. O niye acaba?
Değil mi?
Kullandığı bir ilaçtan mı, demans mı yoksa işte gerçekten öyle bir şey de mi olmuş?
Demans mı? Böyle bir teknoloji var mı ya bir insana bunu?
Hani şimdi tabii şöyle, bir şeyleri, bu her şey olabilir. Kalp piliniz, işte Parkinson'u engelleyen beyin pili falan gibi şeyler de dâhil olmak üzere bir şeyleri siz internete bağladığınız sürece, ki her şeyimiz internete bağlanıyor. 2003 yılında internete ne bağlanır diye sorduğumuzda bilgisayar, yani laptop veya masaüstü bilgisayar aklımıza gelirdi. Artık telefondan fritöze kadar, tabii robot süpürgeye kadar her şey elektronik ortamdan kontrol edilebilir, internete bağlı hale geldi.
Arabayı da artık bağlıyoruz.
Şimdi bu nesnelerin interneti kavramıyla artık parklardaki, bahçelerdeki sensörler, fıskiyeler, şunlar bunlar da o hale geliyor ve gelmeye devam edecek.
Her şey çalışıyor, evet.
Bu ne demek? Bir şeyleri bağladığınız zaman uzaktan saldırılara, siber saldırılara açık hale geliyorsunuz.
Açık mı oluyoruz?
Tabii.